Neredesin bilmiyorum, hangi köşede, hangi bucakta. Hiç haber vermiyorsun, gönlüm hep seni aramakta. Bu böyle gitmez biliyorsun, daha ne duruyorsun? Çık neredeysen ortaya, artık dayanamıyorum. Kalbim hep firarda, aklım hep sende. Bunu biliyorsun, yeter naz etme. Beni öldürmek mi gayen, öyleyse yap hemen. Vur beni sırtımdan, vur ki kurtulayım senden. Artık mutlu olursun, çünkü ben yokum. Aklına gelirsem eğer, beni mezarda bulursun. Beni mezarda bulursun.